Merhabalar, Ebru Aykaç ben, nasılsınız? Bugün günlerden cumartesi ve bu haftaki videoda size bu 2 hafta boyunca okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Aslında normalde biliyorsunuz ki her hafta düzenli olarak neler okudum diye video çekiyorum. Fakat bir önceki hafta 2024 yılının favorilerini çektiğim için o haftadaki okuduğum kitaplar da bu haftaya kaldı. Bu süreçte bu arada bir sürü yeni kitabım da var. Fakat onları bu videoda göstermeyeceğim. Çünkü hala işte gelecek olan aldığım ya da alacağım kitaplar var. Onları hep beraber bir sonraki videoda muhtemelen sizinle paylaşırım. Aslında Everest Yayınları ile ilgili bir indirim vardı. Bununla ilgili de bir sürü kitap almıştım. Ama şu an indirim kalmadığı için o yüzden burada boş boşuna ya bu da vardı, bu da indirimdeydi falan diye sizi de yormaya gerek duymadım. Bu sefer kaçırdık diye belki üzülebilirsiniz. Ama aslında Instagram hikayemde paylaşmıştım. Kitap yurdu birkaç günlüğüne, yani ben aslında 4 gün diye biliyordum ama aynı günün gece 12'sinde hemen kapattı. %50 indirimle satıyordu kitapları. Tabii bunu gören Amazon dayanamayıp hemen o da indirim yapmıştı. O da birkaç gün devam etti. Aslında dün akşam hala indirimli fiyatları vardı. Ama bugün videoyu çekmeden önce baktım. Eğer hala indirimli fiyatları devam ediyor olmuş olsaydı aldığım Everest'leri sizinle şimdi bu videoda paylaşacaktım. Ama baktım ki indirimler bitmiş. O yüzden bir sonraki hafta paylaşayım diye düşündüm. Bu hafta sadece okuduğum kitapları sizinle paylaşayım diye düşündüm. Çok da güzel kitaplar aldım. Zaten almak istediğim kitaplar, yani yeni çıkan ve sepetimde beklettiğim kitaplar vardı. Fuarda alabildiklerimi almıştım. Fuardan sonra ya da fuarın son günü çıkanları da doğum günümde alırım, Ocak ayında alırım diye düşündüğüm için bekletmiştim. Onlar vardı. Onları da dediğim gibi bir sonraki videoda paylaşırım. Şimdi okuduğum ilk kitap demeyelim de aslında yılın sonunda başlamıştım bu kitaba. Bay Fıstık. Fakat yeni yılın ilk 2 günü falan da ya da işte 1,5 gününde de bununla devam etmiş olduk. Bay Fıstık uzun zamandır elimde olan, baskısı olmayan da bir kitaptı. Çok ilginç bir metin. Aslında metnin ana temasında kadın erkek ilişkileri ve onun da ötesinde aslında evlilikler baz alınmış. Burada iki farklı aslında evli çift üzerinden birbirlerinin duyguları, işte yaşamla ilgili gayeleri, işte çocuk yapma çabaları vesaire gibi bu şekilde bu evlilik ilişkisi giderken bu evlilik ilişkisinin içerisinde aynı zamanda bir de bir cinayet vakası da var. Yani bu da hem bu kadın erkek ilişkilerini ve evliliğin içindeki ince detayları ve kabusları aslında okurken aynı zamanda da gizemli bir olayın da peşinden koşuyorsunuz. Çok hakikaten çok ama çok severek okuduğum bir kitap oldu. Hem ilişkiler bakımından hem de sürükleyiciliği bakımından, yani kurgusu bakımından çok başarılıydı. Eğer bulursanız, benim elimde çok eskiden vardı, yani çok uzun zamandır bekletiyordum ama nadir kitap sitesinde bazı basımı olmayan kitapları ben, yani gerçi şu an şöyle bir şey öğrendim. Bir tane geçen gün sahaftan, aslında onu da ne zaman öğrendim? Hadi onu söylemiş olayım. Şimdi ben bu Violetta kitabını okumuştum ya Isabel Allende'den. Sonra da Ruhumun Kadınları mı, Ruhumun Kıyıları diye bir kitap da okumuştum. Galiba Ruhumun Kadınlarıydı. Kıyıları mıydı ki ya? O ikisini, ikincisini okuduktan sonra orada Paula diye kitabından bahsediyordu. Paula da zaten kendi kızı ve kendi kızı vefat etmiş ve onunla ilgili bir kitap yazdığından da bahsediyordu. Ve o kitabın basımı olmadığı için bulamıyordum. Geçen gün şurada yolda yürürken burada bir iki tane sahafımız var aslında. Ay hapşıracağım mı? Burada bir iki tane sahafımız var. O sahaflardan birine gittiğimde baktım iki tane var, hemen alayım dedim. O arada fiyatlara falan filan bakmak için bir Nadir'e girdiğimde Nadir kitapta da artık kargo fiyatlarının 99 TL falan. Yani en azından benim o an baktığım kitabın kargosu 99 liraydı. En son 60'larda falan da herhalde 66 liraydı ama şimdi 99 lira falan olmuş. O yüzden hani bilemiyorum, kitap uygun olmuş olsa bile kargosu 100 lira oldu. Artık gerçi neler bu kadar pahalı olmadı ki diye de geçiyorum. Ama sonuç olarak normalde ben bulamadığım kitapları Nadir Kitap üzerinden bakıyorum ve oradan bulup temin ediyorum diye bir bilgi de verebilirim. O yüzden denk gelirseniz, bulursanız bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Bu arada kapağın güzelliğine de bakar mısınız? Ne kadar güzeldir. Okuduğum ilk kitap buydu. Sonrasında yeni yıla çok ilginç bir kitapla başladım. Çok sert bir kitap oldu. Aslında okumak istediğim kitap Eşekli Kütüphaneciydi. Eşekli Kütüphaneci burada rafta duruyordu. Tam onu çıkartmak istedim ama bir türlü gelmedi. Onun üzerinde şöyle iki tane kitap vardı. Alırken böyle bir baktım bu elime geldi. Aa dedim ya, ilginç de bir ismi var. İşte görünürde hiçbir şey yok. Kapağı da böyle renkli renkli falan filan. Dedim ki şöyle yeni yılın ilk kitabı olarak bu olsun. Yani bu Eşekli Kütüphaneci'yi çıkartmadan önce. Hay yani <laughs> olmaz olay. O kadar sert, o kadar sert bir metin ki çok başarılı, çok güçlü, gerçekten çok etkileyici bir metin. Ama çok gerçekten tetikleyici unsurları da var. Kitabın başında zaten ilk başladığınızda burada bir botta, bir botun üzerinde iki askerin, iki farklı ülkeden askerin ki biri yaralı, kurtulan tek iki kişi olarak bir denizde ve bir botun içinde kurtarılmaya bekleyen iki kişi olarak düşünün. Ama yani bu yaralı askerle ilgili de özellikle o kadar fazla tasvirleri o kadar güçlü ki yani gerçekten çok sertti, çok zordu. Gerçekten çok zordu. Yani ilk yani <laughs> bazı şeyler var söylemek istiyorum, söyleyemiyorum. Okumak için yılın ilk kitabı olarak gerçekten çok kötü bir seçimdi ama çok başarılı ve çok güçlü bir metindi. İlerleyen zamanlarda bu kitabı da değerlendirin ama tekrar tekrar üstüne basarak söylüyorum, çok sert olduğunu söylüyorum. O yüzden bir tık düşünün, ona göre karar verin, alın Diyorum. Sonrasında ise uzun zamandır okumayı ihmal ettiğim bir kitap, Eşekli Kütüphaneci. Fakir Baykurt'un zaten hastane odasındayken yatağında son yazdığı kitap ki kitabın konusunu az çok biliyorsunuzdur. Eşekli Kütüphaneci'yi de biliyorsunuzdur. Zaten aslında böyle bir kişi var. İşte ücra köylere kitap götüren bu işe yıllarını adamış bir adamın hikayesi, otobiyografik bir romanda diyebiliriz. Son derece böyle toplum eleştirisi, her şey her şey var. Gerçekten kusursuz, çok başarılı, çok güçlü bir metin olmuş. Bu kitabı da okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ederim. Sonra işte buradan sonra bir tık böyle yumuşamaya, damarlarımızda böyle hafif hafif bir Barış Bıçakçı kanı akıtmaya başlıyoruz. Barış Bıçakçı'yı çok seviyorum. Gerçekten çok ama çok seviyorum. Ve her zaman Barış Bıçakçı okumak bende ruhumda bir sakinlik, bir dinginlik, bir huzur oluşuyor. Bir de aynı zamanda yazar Ankaralı olduğu için yazdığı kitapların içerisinde de her zaman zaten Ankara sokakları vesaire olduğu için yani şu an evimde oturup bu kitabı okurken iki sokak ötemdeki bir caddeyi ya da sokağa yazdığı zaman bunu düşünüyor olmak da çok keyif veriyor. Burada da aslında bir çevirmen kızımız var ve bu çevirmen kızımız çevirmenlik bürosuna bir dosya teslim ederken başka biriyle karşılaşıyor ve karşılaştığı zaman bu da çok yaşlı bir adam ve bu yaşlı adam kendi çocukluğundan beri ansiklopedilere hayran olduğunu söylüyor ve kendi ansiklopedisini oluşturmak istediğini söylüyor. Fakat bunları yazabilecek kapasitede görmediği için kendisine bu kıza bunu söylüyor. Çünkü bu kızımız da işte daha önce bir öykü kitabı yayınlanmış, ödül almış falan filan da bir kızımız. Gerçekten kısa kısa böyle farklı farklı hikayelerden bahsediyor. Çok ve çok sevdim. Barış Bıçakçı'yı zaten çok seviyorum. Ama bundan bir önceki kitabını çok da içime sinmemişti. O yüzden bunu da biraz böyle geciktirmiştim. Çünkü içimde bir Barış Bıçakçı sevgisi olduğu için hani sonuncudan da çok da tatmin olmadığım için biraz geçe bıraktım ama bu kitap beni son derece mutlu etti. Sonrasında bir diğer kitabımız ise Geç Kalan. Bu da çok ilginç kurguya sahip bir kitaptı. Çok farklı. Genelde de herkes tarafından çok sevildi. Aşım da bu kitabı çok beğendiğini söylemişti. Zaten onun üzerine almıştım. Kurgusu çok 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 bambaşka bir kurgusu var. Aslında kitabın içerisinde çok ciddi bir acıdan ve yaradan bahsederken bunu ironilerle süslüyor ve hem gülümsüyorsunuz aslında, hafif böyle kahkahalar falan atıyorsunuz. Aynı zamanda da çok acı da bir durumu da var. Fakat kitabı okuduğum zaman kitabın sonunda ya yani bu kadar acaba yani bu, ne hayattan nasıl bu kadar vazgeçebiliyoruz? Neden bu kadar vazgeçebiliyoruz kısmı benim çok hoşuma gitmedi.
Hüzünlü geldi diyebilirim. Bu kitabı da böyle geçiyoruz. Sonrasında peşine okuduğum bir diğer kitap ise Gece Yarısı Tüm Aşıklar. Yazarın daha önce bir kitabı ödül almıştı biliyorsunuz. Memeler ve Yumurtalar olabilir zannedersem. Bakıyorum şuradan. Işık da gitti. Memeler ve Yumurtalar, yanlışsa düzeltebilirsiniz. O kitabını okuduğumda böyle merakla da okumuştum. Çok ödüllü de bir kitaptı. Fakat kitabın içerisinde özellikle bir kullandığı dil, ki o dili özellikle seçmişti, benim çok hoşuma gitmemişti. O yüzden kitabı çok da beğendiğimi söyleyemezdim. Fakat bu kitapta ben daha hoşnut kaldım diyebilirim. Kitabın kahramanı bir redaktör, atölyede diyeceğim ya. Bir yayın evinde çalışan bir redaktör kızımız var. Tek başına yaşayan, yalnız yaşayan bir kız. Ve kitaplar üzerine, işte mesleği üzerine konuşmaları, diyaloglarıyla ve aynı zamanda kendi ülkesinde yaşayan, yalnız yaşayan, asosyal, insanlarla iletişim kuramayan, ki zaten asosyal dedim, arkadaşlık ilişkileri olmayan, çok saatlerce boş vakti olan ve bu yüzden sadece kitaplara kendini adamış, redaktör yaptığı işe kendini adamış ama hiçbir zaman bir okur olarak hayatını idame ettirmemiş, sadece meslek olarak bu işe bakmış bir kadının hikayesini ve bu kadının üzerinden aslında ilişkileri de okuyoruz. Kitabın başı, ortasına kadar, yani sonuna kadar aslında %60'ı %70'i çok başarılı, çok keyifli, çok güzel geçti. Sonlara doğru bir tık bir durağanlaştı. Ama bu durağanlığı da zaten kendi toplumuyla ilgili de bir durum. O yüzden bu kitabı da sevdim diyorum. Ve şimdi var ya, 4 olağanüstü kitaba geçiyorum. Bittik bittik. <laughs> Bu kitabı okurken zaten çılgınlar gibi paylaşım paylaştım. Yani alın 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 dedim. Bu kitabın adı Üçlü. Çevirmeni de Zeynep Tamer. Şimdi önce Zeynep Tamer'den bahsedelim. Zeynep Tamer ismini duymuş muydunuz? Aslında duydunuz, biliyorsunuz fakat hiç dikkat etmemişsinizdir ya da belki de bakmamışsınızdır. En azından ben bakmamıştım. Bu son Ankara Kitap Fuarı'na gittiğimde Özlem Hanım'la beraber tam Libera Yayınları'nın standındayken bir hanımefendi yanımıza gelmişti. İşte Özlem Hanım'la konuşurken işte çevirmen olduğundan falan da bahsetmişti ki sonrasında biz bir kere daha kendisiyle karşılaştık ve yine fuar alanında sohbet etme şansına nail oldum. Kendisi bu kitabın da çevirmeni ve ben aslında dikkat etmemiştim. Zeynep Tamer'i siz aslında Malma İstasyonu'ndan tanıyorsunuz. Malma İstasyonu kitabında kendisi çevirdi. Hayatta Kalanları da kendisi çevirdi. Yani yazarın iki kitabını da kendisi çevirdi ve bu üçlüyü de Zeynep Hanım çevirmiş. Birincisi, kitapların üçüne de bayıldım. Bu kitaba da bayıldım. Ve bu kadar iyi bir metin olmuş olmasına çok şaşırdım. Zaten kitabın arkasında Malma İstasyonu'nun yazarı diyor ki ya bu nasıl bir ilk kitap olabilir? Yazarın ilk kitabı. Kitabı yazdığında zannedersem 28-29 yaşında falanmış. Şu anda da 32'li 33'lü yaşlarında. Bu bir ilk kitap ama resmen neredeyse olağanüstü bir ilk kitap olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki burada Zeynep Hanım'ın, Zeynep Tamer'in de emekleri sonsuz olduğunu düşünüyorum. Gerçekten çok iyi bir çeviri. Oh, şimdi kitabı normalde geçen yıl çıkmıştı ve geçen yıl Pelin bana doğum günümde birkaç kitap almıştı. Bu kitabı da muhtemelen kendisi o zaman geçen yıl Ocak aylarında çıkmış olması lazım. İlk çıktığı zaman baktı, kendisi merak ediyordu. Sonra kendisini almamış, bana gönderdiği paketin içine göndermiş. Hemen zaten kitabı okumaya başladım. 40-50 sayfa falan okuduktan sonra Pelin'i aradım, dedim ki Pelin sen bu kitabı kesin unuttun. Evet, hemen okuman lazım, hemen okuman lazım. Şimdiden de hepinize şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Üçlü. Şimdi ben size nasıl bu kitabın aslında yazarını nasıl tarif edebilirim diye düşünüyorum. Kendimce böyle, şimdi en son Sally Rooney'i okumuş muydunuz? Sally Rooney ile evet tabii ki kıyaslanabilecek ya da öyle bir şey değil ama Sally Rooney'i okuyanlar hani ya bu edebiyata çok hakim. Ben bu arada çok da beğendim. Intermezzo'yu da çok beğendiğimi söylemiştim fakat dili çok eleştirilmişti. Sally Rooney tarzında olup dilinin de edebi anlamda acayip güçlü olduğunu düşünün. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Ya zaten bu İsveç edebiyatı çok çok iyi. İskandinav edebiyatı gerçekten çok çok güçlü de diyoruz. Bu kitapta iki kadın, pardon, iki adam ve bir kadının arkadaşlık, işte dostluk ve aşk ilişkisi de diyebiliriz ve bütün bu süreçlerde gençliklerinde, gençken paylaştıkları duyguları, her şey, ya bu anlatamıyorum. O kadar çok beğendim, o kadar çok beğendim ki böyle söyleyeyim. Bu kitabı okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Koşun koşun gidin alın, herkes okusun. Çünkü bu kitap gerçekten okunmayı çok ama çok hak ediyor. Zeynep Hanım'ı da tekrar tebrik ediyorum. Evet, öyle geçtim. Sonrasında bu kitabı okuduktan sonra tam kitabın sonlarına doğru şöyle bir şey yazıyordu. Ya dedi ki işte ben dedi Amerika'dayken şunu hissettim diyor kitapta. Bizim edebiyatımıza dair işte şu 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 yazarları birçok ülke bilmiyor ve tanımıyor ve bunların onları bilmiyor olmuş olması beni çok yalnız hissettirdi diye bir cümle kuruyordu. Bu arada kahramanlarımızdan iki tanesi de işte üniversite çağlarında eğitim dönemleri boyunca arkadaşlıkları, dostluklarını anlatıyorlar ve tabii ki edebiyat dersi de alıyorlar. Yani oradan onu da hemen bilgi olarak geçelim ve sonrasında hemen Başkalarına Aşık Kadınlar. O kadar uzun zamandır bekliyordu ki ben de burada, ben de Aylak Adam Zeppelin'den çıkmış ama aslında Doktor Glass olarak çevrildi. Hatta şu an Everest Yayınları Doktor Glass olarak da bu kitabı yeni tekrar yayınladı. Bu kitaba da bayıldım, bayıldım, bayıldım. Doktor bir kahramanımızın üzerinden bir toplum eleştirisi, insanlar... Ay, yoruldum çünkü WhatsApp'tan da mesaj geldi orada. Ne diyeceğimi bilemedim. Bir doktor üzerinden, bir doktorun kendi hayatı üzerinden hastalarıyla yaşadığı diyaloglar ve bunun üzerine kurulmuş bir kurgu çok ama çok başarılıydı, çok iyiydi. Bu da benden 5 yıldız aldı, bu da benden 5 yıldız aldı ve üzerine uzun zamandır <laughs> sonlara doğru biraz savsakladım. Uzun zamandır okumayı ihmal ettiğim, bazılarınızın sırtım ağrıdı, bazılarınızın çok çok belki de öncesinde okuduğunuz bir kitap Benzersiz Kızım. Aman Allah'ım, bu neydi, bu neydi? Bu neydi dedikten sonra bakın yazarın bir de yeni öykü kitabı çıktı. Benzersiz Kızım'ı okurken o kadar çok etkilendim, o kadar çok duygulandım ki. Aslında iki çocukluk arkadaşı var ve bunlar işte anne olmayı hiçbir zaman düşünmemiş, hayatı çok daha başka yaşayan, çok daha farklı bakan iki kadının belli bir süre sonra yani yolları ayrılıyor ve sonra tekrar kesiştiklerinde işte bir tanesi anne olmak istiyor ve bir annelik deneyimi yaşıyor. İnanılmaz tespitler var. Kadın olmakla ilgili, ebeveynlikle ilgili, çocuk sahibi olmakla ilgili, yani o kadar güçlü, o kadar güçlü, o kadar güçlü, o kadar etkileyici bir metin ki. Yalnız üstüne basa basa özellikle ve özellikle tembih etmem gereken bir şey var. Naçizane bir uyarıda bulunuyorum. Hamileler okumasın. Hamilelik dönemleri boyunca, hamilelik sürecinde okumasın. Çünkü çok ciddi etkilenebilirler. Yani ben üzerinden 13-14 yıl geçmiş olmasına rağmen bile çok etkilendim. Çok güçlü bir metin. Gerçekten çok başarılı bir kalem. Bu yazarla mutlaka ve mutlaka tanışmalısınız. Bu kitabı dün bitirdim ve peşine hemen gece yeni öykü kitabını okumaya başladım. Kapağın güzelliğine bakın. Çevirisi çok başarılı. Bu iki kitabın çevirmeni de gerçekten çok başarılı. Banu Hanım çok çok güçlü ama bir de öyküyüm. Ben bu kitabı bu videoda nasıl övsem diye düşünürken bir de öykü kitaplarını okudum ya. O kadar iyi, o kadar iyi, o kadar iyi ki her bir öyküye böyle kalbimi bıraktım. Ve artık bu benim bir numaralı yazarım oldu ve bu öykülerini okurken ne hissettim biliyor musunuz? Hani bir Yangından Kaybettiklerimiz diye bir kitap vardı. Hatta Yatakta Sigara İçmenin Zararları diye. O iki kitabı da buradan böyle bangır bangır her yıl her yıl düzenli olarak buradan söylüyorum ya. İşte bundan sonraki yıllarda da işte ben bu kitabı aynı şekilde söyleyeceğim. Bana aynı hissi yaşattı. Acayip etkilendim. Ve bazı, yani hem kurguları çok bambaşka ve edebi dili de o kadar o kadar güçlü ki Bayıldım. Başka bir şey söyleyemiyorum. Bu kitapları okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Gerçekten çok iyilerdi diyorum. Şimdi bu kitabın başlığını neler okudum? İşte neler okudum. Evet, sadece neler okudum olacak ama yani keşke şuradan 3-4 tanesini de şiddetle ve ısrarla okuyayım falan filan diye bağırınsaydım. Bu arada hemen bir şey daha söylemek istiyorum. Sait Faik Abasıyanık'ın kitapları 2025 yılında teliften artık çıkmış. O yüzden her yayın evi basmaya başlamış. Fakat Twitter'da görmüştüm. İş Bankası ve Kültür Yayınları demiş ki işte böyle böyle biz yazarın telif hakkı gelirlerinden bir kısmını yani Darüşşafaka'ya yazarın da kendi vasiyeti üzerine bu gelirlerini Darüşşafaka'ya ödemeye devam edeceğiz demiş. Yani telif hakkı kalktı aslında ama buna rağmen daha önceki yıllarda yaptığımız gibi kendi vasiyeti üzerine biz bunu yapmaya devam edeceğiz diye bir paylaşım yaptı. Bunun üzerine sonrasında Can Yayınları'nı gördüm. Can Yayınları da yeni kapaklarla tekrar basmaya başlamış. Onların da bir paylaşımını gördüm. Biz de aynı şekilde Darüşşafaka'ya bağış yapacağız dedi. Bir de İthaki Yayınları'nı da gördüm. Onlar da biz de bağış yapacağız dedi. Diğerlerini henüz görmedim ama muhakkak paylaşmış olabilirler. Ama orada Twitter çok saçma salak ve gereksiz bir şekilde gene insanlara linçle vesaireyle tamamen kıskançlıktan ve fesatlıktan dolayı insanları linçlemeye vakit ayırdıkları için önüme saçma salak mesajlar düştüğü için geri kalanını göremedim. Ama muhakkak diğerleri de yapacaktır diye düşünüyorum. Ama ilk olarak yine bu işin öncülüğünü yapan İş Bankası Kültür Yayınları'nda bu duyarlılıklarından dolayı tebrik ediyorum. Bunu da söylemek istedim. Evet, yeni aldığım kitaplar var dediğim gibi, onları artık sonra paylaşacağım. Şimdi de bu iki muhteşem kitabımın üzerine Melikşah Bey'in Booker Kitap Kulübü'nün Ocak ayı olan kitabı Kairos'u okumaya başlayacağım. Fakat çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Neden korkuyorum? <laughs> Neden korktuğumu daha sonra anlatırım. <laughs> Öpüyorum, kendinize iyi bakın diyorum ve bugün tabii ki hafta sonu olduğu için, cumartesi olduğu için ne diyerek kapatıyoruz? Mutlu hafta sonları. Hoşçakalın.